Merhaba, ben veteriner hekim Onurcan Reyhanoğulları. Ee, bugün Hürrem'le beraberiz. Hürrem on üç yaşında. Ee, yaklaşık dört beş yıl önce ailesi derisinde küçük bir şişlik fark etmişler ve daha sonra bunu takip etmeye başlamışlar. Son zamanlarda bunun çok büyüdüğünü ve oradan bir akıntı gelmeye başladığını fark etmişler. Ee, bugün bize başvurma sebepleri bu kitleyle ilgili biz ne yapabiliriz? Ee, yaşı var ve bu yaşı bizim için önemli mi değil mi? Bunu e, konuşmak istedik. Şimdi tabii ki de e, yaşın bir önemi oluyor anestezi alacağı için. Fakat e, ondan önce kan verileri, organ verileri normal ve kalp enzimleri de e, normalse, genel olarak sağlıklıysa o zaman yaşın bizim için çok bir önemi olmuyor. E, bugün Hürrem'in kanına bak- bakacağız. Şimdi kanını aldık. Size de kitlesini gösterelim. Şöyle bir kitlesi var derisinin üzerinde. Bunun total olarak uzaklaştırılması gerekiyor. Şu an sınırları bu şekilde görünüyor ama cerrahi operasyonda biz biraz daha geniş sınırlar çizip o şekilde alacağız. Şimdi bir röntgen çekeceğiz akciğerlerini görmek için. Bir metastaz durumu var mı yok mu onu da kontrol edeceğiz. Daha sonra kan verileri de normal çıkarsa operasyonu hızlı bir şekilde planlayacağız.
Evet, e, merhaba. Hürrem'in operasyonundayız ve e, size görüntülerde ver, vereceğimiz bir kocaman bir kitle var. E, bakın kediler, özellikle kedilerde, köpekler de dahil ama özellikle kedilerde küçük bile olsa bir kitle mutlaka önemsenmesi gerekiyor. Aksi takdirde gerçekten çok büyük problemlerle karşı karşıyayız. Bu Hürrem beş sene evvel gitmiş bir nohut büyüklüğünde bir kitleydi. Şimdi hem vejetasyona uğramış, yani hem iki tane farklı kitle haline gelmiş, hem çok büyümüştür. Hem alınması büyük bir risk taşıyor, hem alınırken Hayvan için büyük bir metastaz ve aynı zamanda farklı operasyon şekillerine bürünmemiz gerekiyor bazen yarayı kapatmak için. Dolayısıyla lütfen küçük bile de olsa mutlaka o kitle alınmalı ve patolojiye gönderilmesi gerekiyor. Bu kadar bekletmek doğru değildir.